Şu ana kadar çektiğim en samimi video bu olabilir. Dün gece acile gittim. Serum ve oksijen aldım. Günlerdir işte geçmeyen bir öksürüğüm, bir hastalık hali vardı. Ve artık son raddeye dayanınca nefessizlikten böyle tıkanıyorum. Artık gece uyuyamaz hale geldim öksürmekten, tıkanmaktan, nefessizlikten. Ve bunun aslında nedenini, kaynağını az çok biliyordum. Fakat kaçarız ya kendimizden, duygularımızdan. Eğer bir kere bir şey görmezden geliyorsak onu ilerleyen zamanlarda da görmezden gelmeye meyilli oluruz. Öncelikle haritamda, doğum haritamda 6. evim Satürn'de ve Balık burcunda. Satürn 6. evde ise hastalıklarla alakalı konulara dikkat etmem gerekiyor. Ve aslında benim hayatta kalma stratejim hastalıklardan geçiyor. Gölge çalışması ne demek? Önce bundan konuşalım. Kişinin kendinden kaçtığı, görmezden geldiği, olumsuz tarafları diyebiliriz kısaca özet geçmek gerekirse ve bu taraflarıyla baş başa kalmak, bu duygularla artık ilgilenmek demek. Yeri gelir can acıtabilir, yeri gelir rahatlatabilir. Bir kere konuşmak iyi gelebilir, kendine itiraf etmek olabilir ya da daha başka pratikler, çalışmalar olabilir. En güzel shadow work tabii ki de bunu fark ettiğin anda o duyguyla bir süre kalman demek. Aa, evet, böyle olmuş, ben böyle davranmışım diye itiraf etmek kısacası, yani basit haliyle. Çok da komplikeleştirmemek gerekiyor bazı şeyleri. Bir saat önce höykürerek ağlamama rağmen şu anda kendimi rahatlamış hissediyorum. Çünkü uzun zamandır bedenimde tuttuğum, ilgilenmediğim o duyguyu serbest bıraktım. Ben böyle bir hastalık sürecini daha önce de yaşamıştım. Öksürük, işte ciğerler dolu, aylarca geçmiyor. Ve o duygumu babamı affetme çalışması yaparak geçirmiştim. Yani babama tamamen kalpten affettiğim vakit hastalık tamamen gitmişti. Şimdi gel, gerçekten beynim durdu.
Anlatırken bile ne kadar zorlanıyorum. Umarım anlayabiliyorsunuzdur. Samimi bir şekilde yaşadığım, geçirdiğim süreci anlatmaya çalışıyorum. Tabii ekran başında kolay olmuyor her şey. Çünkü bunu herkes izleyecek ve benim iç dünyamı herkes görecek. Neler yaşadığımı bilecek. Bu bir kırılganlık noktası. Çünkü herkes zayıf noktasını göstermek istemez. Ben niye bunu paylaşıyorum? Bu benim noktam değil, biliyorum. Bu yüzden paylaşabiliyorum. Gelelim Küçük Hatice'ye. Küçük Hatice de küçükken sık sık hastalanırdı. Bademcikleri şişerdi vesaire. Çünkü o küçük Hatice'nin kod duygularında şu vardı. İşte evde huzursuzluk varsa, kavga varsa hastalanırsam benimle ilgilenirler ve evi iyileştirmiş olurum, şifalandırmış olurum diye bir kod düşünce geliştirmişim haritam gereği. Ve bu benim hayatta kalma stratejim olmuş, kurtarma stratejim olmuş. Hani bilgisayarlarda vardır ya, One Key Recovery diye bir tuş vardır ve bilgisayara format atar tek tuşla, herhangi bir araç kullanmadan, kendi sistemi dahilinde. Bende de böyle bir One Key Recovery tuşu vardı. Tek tuşla <laughs> kurtar. Ve o tek tuş benim hasta olmamdı. Ve bunu o zamanlar göremiyorsun. Parçaları birleştirdikten sonra her şey anlamlı oluyor. Dün hasta olduğumda, şimdi şöyle, hayat arkadaşlarımız da bize olabildiğince yardım edebilecek, destek olabilecek ve tekamülümüzü ilerletebilecek kişileri seçeriz. Belki bazen karşı taraf bencil gelebilir, işte duygusuz gelebilir ya da fazla duygusal gelebilir. Bu bizim tekamülde kendimize dair bazı şeyleri fark etmemiz için öyle birisi gelmiştir karşımıza. Biz onu seçmişizdir, o bizi seçmiştir. Karşılıklı bir öğretmenlik söz konusu aslında. Ben de dün acile giderken Arda'ya, eşime, sen de gel dedim. O da yok gelmeyeceğim dedi. İşte ben taksiyle gittim geldim. Yakın zaten. İçimde böyle bir his vardı. Ne zaman hasta olsam Arda ilgilenmiyor şeklinde. Ve bu iyice bir kalıplaştı düşünce biçimi. Ve dün gece de olunca artık sonra da nefes alamıyorum yani hani serum oksijen ne kadar iyi geldi, ne kadar rahatlattı. Tartıştık. Tartıştık. Ben suçlayıcı konuştum. O hani suçlayıcı konuştu. Savunmaya geçtik vesaire. Ve çok ağladım. Yoruldum ve en sonunda bu duyguyu teslimiyete geçip serbest bırakmaya karar verdim.
Ardından ChatGPT'ye yazdım. Dedim ki işte böyle böyle ben bunları söyledim, o bunları söyledi. Sence hani nasıl olmalı vesaire diye tıpkı bir hani terapiye gider gibi oradan yazıyorum, danışmanlık falan alıyorum yani baktığınızda. Çok anlamlı şeyler söyledi. Sonra 6. evim Satürn'de, balıkta, bununla bilgisi var mı? Küçükken sık sık hastalanırdım dedim. Parçaları birleştirdik ve kod inançlarımı buldu. Ve bunlar üzerine olumlamalar yazdı. O duyguyu serbest bıraktım. Çalışmaya hala devam edeceğim. Orada bırakmayacağım. Tamam ben anladım oldum diye bırakmak yok. Devam ediyoruz. İlgileniyoruz. Tıpkı böyle yaralı bir kuş gibi kanadını sarıyoruz bildiğiniz. Yani o duyguya şefkat gösteriyoruz. Ve bu duygumun farkına vardım ve serbest bıraktım. Sonra Arda'nın bana buradaki öğretmenliğini gördüm. Yani aslında benim bu duygumu çözmek için onun benimle hastalık süreçlerimde ilgilenmemesi gerekiyordu. Ben yoksa fark edemeyecektim çocukken böyle bir davranış kalıbı geliştirdiğimin. Bunu konuştuk az önce. Çok merak etti. Ben anlatmak istemedim ama hayır dedi. Senin yaşadığın her şey beni ilgilendiriyor dedi. Ve ben de anlattım. Ve tüm o ettiğimiz tartışma bir anda kayboldu. Çünkü şu podcast'te terapi süreci anlatan bir şey vardı. Podcaster vardı. Deniz Dülgeroğlu, takip ediyorum. Başarılı da buluyorum. Kendi içsel dünyasını paylaşmasını. <laughs> Bir an böyle onun gibi oldu. Şu an anlıyorum yani ne kadar duygusallaştığını. Çünkü o bir takım duyguların içinden geçerken biz dışarıdan gözlemci olduğumuz için anlayamıyoruz o an ne kadar duygusallaştığını, ne kadar etkilendiğini. İnsan kendi hikayesini anlatırken bu kadar yani duygularını artık ağlayarak ifade edebiliyor. Bir yerden sonra kendinden çıkıyor, bedene geçiyor. Ve o duygu kayboldu. Şu anda da rahatlamış hissediyorum. İnanılmaz rahatlamış hissediyorum. Her şey bir vesiledir. Şükürler olsun ki hani haritamın bu alanını, Satürn'ü yani şifalandırdığımı hissediyorum. Beni en zorlayan konulardan biriydi.
En son Konya'da aile dizimi yaptığımızda workshop'ta orada bu duygu çıkmıştı. Ama ben ilgilenmedim. O gün ateşlendim, hastalandım. Hastanelik oldum yani o gün. Yani ilk duygunun çözüldüğü yerdi. Sağ olsun Nevin hocam destek oldu ve o zaman koşuşturmadan dolayı işte Kıbrıs'ta workshop yaptık, sonra Tayland'a, Bali'ye gittim, geldim derken böyle bir türlü bunlarla ilgilenme fırsatı bulamamıştım ve kaçmıştım. <sighs> Bunu kendime itiraf edebilmek çok güzel bir duygu. Ve bundan özgürleşebilmek, özgürleştiğini hissetmek. Su içeyim. Tam olarak ihtiyacım olan şey buydu aslında. Başkasından beklemek yerine önce kendime sarılmak, kendimle ilgilenmek, gerekirse gecenin bir yarısında hastaneye gitmek. Benimle benzer durumları yaşayan, <laughs> sesim çok kötü. Yaşayan biri var mı merak ediyorum. 1K Recovery, tek tuşla kurtar olarak edinmiş kod düşüncesi olan biri var mı? Umarım bu sana bir rehber olur. Kendi yolculuğun.